Ovalama falan yapmayın ama, olur mu?
Bastırın sadece. Geçmiş olsun, bu kadar.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Derin nefes alıp verin.
E, altı ay önce Covid e, geçirdim. Şimdi işte sıram geldi ve aşılamayı gerçekleştirdim.
Ee, neler düşünüyorsunuz? Aşılandınız, artık daha güvende mi hissediyorsunuz kendinizi?
E, tabii güvenli hissediyorum ama herkesin tabii yine güvenliği kendi elinde sağlaması lazım.
Hani bu süreye kadar kendimi koruyabildim ve çevremdekiler elbette. Şimdi aşıyla birlikte tabii ki daha da rahatlayacağım.
En azından hani yine maskeyi çıkarmasak, yine kendi güvenlik önlemlerimizi alsak da e, aşı olduğumuz için bir kendimize güven geldi şu anda.